Peki proje fikri nedir? Yani hangi fikir proje olabilir, hangisi olmaz? Bu konuda şöyle çok kısa birkaç örnek vermek istiyorum. İşte kanser nasıl tedavi edilir? Trafik sıkışıklığı nasıl önlenir? Ya da eğitim sistemi nasıl düzeltilir? Biz bunların hepsinin problem olduğunu biliyoruz günümüz şartlarında. Ancak bunlar e, proje olabilecek konu, konu başlıkları değil. Çünkü oldukça geniş, belli sınırları olmayan, e, belli bir süre içerisinde ve belli bir bütçe ile e, çözülecek problemler değil. Peki nasıl yazmamız lazım? Yani proje fikrinin ne kadar özele inmesi lazım? Bakın aynı konuları biraz daha detaylandırabiliriz. İşte bir etken maddesinin küçük hücreli kolon kanseri tedavisinde nasıl bir etkisi vardır? Bu bir proje olabilir, değil mi? Yani belirli bir etken maddesinin spesifik bir kanser türünde e, nasıl bir etki gösterdiğini araştırmak istiyorsanız bu bir proje olabilir. Bir diğer örnek, bisiklet ve scooter gibi. E, bunlara mikromobilite araçları denmekte. Mikromobilite araçlarının kent içi ulaşımda merkezi iş alanı içerisinde, yani şehrin merkezinde o e, yoğunluğun olduğu bölgede araç trafiğine etkisinin incelenmesi. Yani bisiklet ve scooterların varlığı, bisiklet kiralama işte son zamanlarda ülkemizde de yaygınlaşmaya başladı. E, bisiklet kiralama, kiralama imkanlarının varlığı e, bu hareketliliği nasıl etkiliyor? Yaya trafiğini ya da araç trafiğini nasıl etkiliyor? Bakın sınırlandırıyoruz değil mi? Hem coğrafi olarak sınırlandırıyoruz. Şehir merkezinin içerisinde, özellikle merkezi iş alanı bölgesinde dedik. E, araçları sınırlandırıyoruz. Mikromobilite araçlarını nasıl etkilediğine bakacağız. E, yani kısıtlıyoruz. Yani belli kısıtlarımız var. Bu kısıtlar içerisinde değerlendiriyoruz, değil mi? Hedeflerimiz ve kısıtlarımız içerisinde değerlendiriyoruz. Bir başka örnek de eğitim sistemi ile ilgili. Örneğin orta öğretim öğrencilerinin sınıf içi akıllı tahta kullanımının teknolojik, teknolojik ve pedagojik açısından sınav notlarına etkisinin incelenmesi. Yani orta öğretim öğrencilerinde akıllı tahta kullanılırsa öğrencilerin sınav notlarında bir yükselme olur mu, olmaz mı? Daha iyi öğrenmiş olabilirler mi anlatılan konuları? Bununla ilgili detaylı bir çalışma yapılacaksa, bir değerlendirme yapılacaksa bu bir proje fikridir. Bu bir proje olabilir. Ama bu eğitim sistemini düzeltir mi? Düzeltmez. Ama eğitim sisteminin düzeltilmesi için, bakın eğitim sisteminin düzeltilmesi işte o büyük puzzle ee, ve bu son maddede bahsettiğimiz ortaöğretim öğrencilerinin sınıf içi akıllı tahta kullanımı ile ilgili yapılacak bir çalışma. Ee, bu puzzle parçalarından sadece bir tanesi. Ee, Farklı gruplar, ekipler, e, bilimsel araştırma yapan e, kişiler, bilim insanları e, bunları çalıştıkça o puzzle'ın parçaları teker teker yerlerine oturmaya başlayacak e, ve bu şekilde e, bir sonraki aşamaya geçmiş olacak.